Kahramanmaraş merkezli depremler sonrası büyük bir yıkımın yaşandığı on bir ilden biri olan Kahramanmaraş'ta evlilik hazırlıkları yaparken hayalleri de enkaz altında kalan genç çiftin hayallerine K Y K Ayşe Hafsa Sultan Kız Öğrenci Yurdu Müdürü Ebru Öztürk'ün öncülüğünde Manisalı hayırseverler destek verdi. Gelin adayı Bedriye Çisem Çoban'ın kaldığı Yunusemre ilçesindeki K Y K Ayşe Hafsa Sultan Kız Öğrenci Yurdu'nun bahçesinde yapılan nişan merasiminde depremzedeler yaşadıkları acı dolu günleri bir anlık da olsa unutarak genç çiftin mutluluğuna ortak oldu. Genç çift düğünlerini de yaptıktan sonra Manisa'da yaşamaya devam etmek istediklerini söyledi.
Ee, orada bir sözümüz gerçekleşmişti, söz merasimimiz. Fakat yarım kalan şeyler vardı. Her şeye rağmen dimdik ayakta durmaya çalışıyoruz. Çünkü biz birlikte güçlüyüz. Deprem her şeyi yıktı ama hayallerimizi yıkamadı. Birçok insan sayesinde yardımcı oldular.
Beraber burada nişan yapmaya karar verdik. Çünkü orada yarım kalmıştı aşkımız. Tekrardan buraya bağlamaya geldik. İnşallah hayırlısıyla bugün çok güzel bir gün. Ebru Hanım ve buradaki hayırseverler sayesinde çok güzel bir şey yaptık. Şu anda organizasyonumuz çok güzel gidiyor. Herkesten Allah razı olsun, teşekkür ederim. Deprem oldu ama bizi yıkamadı. Biz tekrardan buraya geldik. Allah bizi bir yerde de yine kavuşturdu. Ee, ne ölüm de olsa tekrardan buraya doğru geldik.
Evet, makas kesmiyor galiba.
Evet, alkışlarımız gelsin efendim. Hayırlı mübarek olsun inşallah.